He. Kum mu? Vallahi bakacağız ya. Yetmezse yarın alacağım zaten yine. Yani biz çalışırken burada yatıyor olman gerçekten çok saçma. Ya kalk biraz işe ver kendini ya. Biraz işe ver kendini ya. Oğlum piyasa kötü bak. Piyasa kötü. Aç kalın bak. Aç kalırsın bak. Ben sana söyleyeyim. Sana yemek vermedik değil mi bugün? Yemek de getirdim bir dünya. Aa, ama verdim sabah sana yemek ya. Oo, gel. Gel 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 gel. Gel.
Hadi bakayım. Gel. Evet. Şu an bu aşamadayız. Betonlarımızı atıyoruz. Bir tane buraya attık. Bir tane buraya attık. Bir tane buraya attık. Bir tane şimdi oraya atacağız. Kalacak dört tane. Hemen hemen yarısını hallettik gibi. Yarısını hallettik gibi. Allah'ın izniyle. Bakalım nasıl olacak. Bidonları arabaya atalım sadece.
Bilirsin. Kendi bilirsin Mustafa.
Ne kadar boş bidon varsa arabaya atalım. Ha, orada da var.
Kendi bilirsin Mustafa.
Nereye kazacağız? E kazak da öyle gidelim orayı. Orayı kazak öyle çıkalım. Orayı. Ha şunun, şunun önünü kazalım diyorum. Bak bak. Benim kazdığım yer neresi?
Aha ya.
Bak bunun önü. Aa burası. Bu tencereye koyduğum yer.
He.
Ha burası kazılacak. Biraz önde olmuş ama. Olsun. Ha burası.
Yakın oluyor bak bu.
Yakın olsun, yakın.
He?
Bu, bu üçü yakın olacak.
He.
Çünkü oraya bir tane koyacağız ya. Arada kapı gelecek. Sen tam şuraya kazacaksın. Bakayım ben de. He, ayağını koyduğun yer. Ha burası. Burayı kaz. Tam bunun yanı işte. Evet.
Ben yere bozuldu.
Yaşar hocam yuha.
<laughs>
Yaşar hocam yuha. Apo, Apo'nun Apo'nun ikizi gibi ya.
Beni mi çekiyor? He?
Apo'nun ikizi gibisin sen.
<laughs>
Ama Apo'ya göndereceğim.
Apo'ya göster Apo'ya.
Apo sık diyeceğim.
He?
Bak adam çalışıyor diyeceğim. Sen yatıyorsun diyeceğim. Apo sık diyeceğim.
<laughs> Tamam yere
Olsun. Taş iyidir, sağlam olur. Betonlarımız kuruyor. Gel oğlum neler yapıyor. Bak gör Yaşar Hoca. Yaşar Hoca de. Yaşar Hafız. Gel Yaşar Hafız gel. Sık sık kura.
Bunlar sabaha kadar taş gibi olacak inşallah.
Bak. Taş var burada.
Büyük mü? Çok büyükse, çıkmayacak gibiyse önden kazalım biraz. Heh, çıkar ya. Oynuyor. Ama çıkarsa sana faydası olacak. Bayağı genişleşecek yani. Buraya kadar geldik bakalım hadi. Yarısından çoğunu yaptık. Yaşar hocam yok ha. Tavuklara da bakalım.
Elimi çekti ya.
He?
Elimi çekti.
Lan yemleri yiye yiye bitirdiniz lan. Hırsız var. Hırsız var. Astrolop nerede? Hırsız var. Yumurta var. Üç tane. Aferin kızlar. Kızlar aferin. Astrolop gel. Astrolop geldi mi buraya? Gelmedi. Gri, siz buradasınız değil mi? Siz emniyette kalın da. Şöyle şurayı bir çekelim. Alttan alttan. Yürüyemiyoruz ki abiciğim. Yürüyemiyoruz yani hampısının yerinde. Yaşar hocam yok ha. Allah'ın izniyle taş gibi oldu taş. Oo. Çaprazlarını attım mıydı bu var ya. Beton beton. Beton gibi oldu Allah'ın izniyle. Hiçbir şey olmaz. Beton olayı başka ya. Beton. Attım mıydı iş değişiyor. Beton attım mıydı çık üstüne oyna şimdi. Çık üstüne oyna. Hadi bakalım.